O pingimiz de düşük, hallederiz.
Zaten öbür haritada çıkıyor pink ya. Buranın serverları normal herhalde. Orası daha yeni ya. Sana sıktı, beni vurdu.
Bok yoluna gitti ama.
Ananı sik. Bana ben arkadaydım. Esprisini alsana onu. Aşağı doğru gitti. Geç short aldın hele. Oğlum aşağı git. Ne yaptın? Amaç ne lan?
Piklemedi ki. Piklese vuracağım.
Ulan evvel kurup şorta gitsene. <laughs>
Hayır, ben onu düşünmedim.
Hey Allah. Neyse. Bu arada Almanya Ukrayna'ya yardım etmiş oğlum. Rusya yarrağı yedi. Ne göndermiş biliyor musun?
Ne göndermiş?
beş bin tane miğfer.
Miğfer mi?
beş bin tane miğfer miğfer.
Ah, iki tane de ileri öldüm. Miğfer mi? Üç canı var lan onun.
Ne üç tane var lan, vurdum onu.
Tam sesini vurduğunu sayıyordum. Bildiğin taşak geçiyorlar Ukrayna'yla. Yuah.
Bara.
Şimdi bak sen A K çekiyorsun. Düşürüyorsun.
Hmm. Çektim.
Ben de uzaktan düşüreceğim.
Adamlar miğfer göndermiş oğlum.
Bakın miğfer.
Kuş lastiği gönderseydiniz ya. Taş atsalardı kafalarına. Miğfer ne lan?
Gerçekten taşak geçiyorlar.
Kesinlikle. Miğfer.
<laughs> Oha oha, anana da öyle pikle. Oha. Abi Monster'da bence ikisi de orada.
İkisi de. Değil. Bu salak ne yaptı öyle ya?
Ha, öyle olacağını düşünmedim.
Nasıl düşünmedi? Nereden vurduğumu düşündü onu?
Hayır.
Sana dur şeye A F atıyorum. Şu monster açılıyor. Düşür şunu lan.
Tamam.
Bir yeme gene dur. Atlıyorum ben. Short'a bakacağım. Sen şu ibneyi indir. Piklemedi mi?
Ulan bacağını gösterip girdi.
Bacağından da vurabilirsin. I will appreciate it. Böyle daha iyi. Short göstermedi. Bekle ben pikleyeyim istersen dur.
Orada mı?
Bir şey gördüm ama. Bana da mı öyle geldi, o mu bilemiyorum. Değil. Motor olmasın.
Bu suda falandır ya. Kuruyorum. Şorta dikkat et bak.
At bombayı sen kes. Hakikaten short. Ben short'tan geliyorum diye makla oraya bakmış herhalde.
İyi, akıllılar.
Ama tutmadı. T'de alabildiğimizi alalım, City'de bitiririz ya.
Size taşak.
Taşak maşak yok abi, bunlar oynuyorlar amına. Göt olmayalım.
Ya bana göte vurdu. Orada mısın?
Short indi. Oradan Mak yedi ile sıkıyor. Allah'ın salağı.
İyi ki akıllı dedim ya.
Ne? O da short.
Oy. Noskop hilesi falan mı çıkarsam ben ya? Direkt kendimi satayım.
Sen bilirsin.
Alıyor mu abi beni? <laughs>
Dur. Hop. Yanıcı attı balkaba. Gelmiyoruz ki. Short'a kesin Mag'la yakın oynuyor. Bekle, flash atıyorum.
Önden sen geç. Ya.
Ne var? H S hayırlı işler.
Şortu kapattı. Kapattıysa ben şorta doğru gidiyorum.
Dur dur dur. Vuramadım mı lan?
Ay ananı sikeyim, gene senin mermine kapattım ya. Delireceğim.
Dur diyerek amına koyduğumun çocuğu.
Oğlum vur şunu artık ya. Çıktı çıktı.
O.
Ananın amı artık daha neler. Daha neler. Adam Mirage haritasından Mag yedi ile headshot attı sana. Mirage haritasından. O ne lan? Ama senin mermine kafa atmam nasıl? Ben bunu hep yapıyorum.
Ben bir de çaresizce dur diyorum.
Yaktı. Monster'dan yaktı burayı ona göre. İkisi de monster olabilir. Bir daha olabilir. Kapattı beni.
Of, iki tane tertemiz flash.
Çok güzel. Beş el almak burada çok iyi.
<coughs>
Ama az önceki eli çok bok yoluna verdik ya. Şanssızlık resmen amına koyayım. Şorta geçerken ben nasıl o headshot'ı yedim abi, sen bana bunu anlat ya. Ay sikeceğim yani. Kaç milyonda bir şans nasıl oluyor sürekli ya?
Nasıl düştü? Dur dur dur.
otuz iki.
O kaç tane tutacağım lan?
Aa çok iyi. Ya M dört A bir S'yi şundan seviyorum, böyle bir şeyde A bir S bir de light armor çekebiliyorsun. üç bin beş yüz elli para geliyor ya, mis.
Bunun fiyatı ne kadar?
iki bin dokuz yüz.
Allah.
iki bin dokuz yüz artı light armor. Tam buna ediyor. İkinci ele çekiyorum. Sonra da böyle vuruyorum.
Vermiş lan. Oha.
Ne?
O flash nereye gitti acaba? Orayı da ilk defa <laughs> gördüm. Evet, kesinlikle işe yaramıyormuş o flash.
Böyle headshot atıyorum sonra.
Yok ya, flash atmış.
Çok seviyorum. Şey alınca M dört A, A aman M dört A dört alınca alamıyorsun. O üç bin yüz lira çünkü. Atıyorum sana. Lan atıyorum ne yapayım? Peki şortu yaktım.
Ben gene vuruyorum.
Tamam yapıştır.
Körüm. Geldi.
Eagle'ım var.
Vurmuş olabilirim. Oha ya, nasıl vuruyorum oğlum?
İndi. Temiz. Kapatıyorum şortu.
Ne?
Ya biraz fazla zorladım. Hı?
Oo. Oraya dönüşüm nasıldı yalnız?
İyi de. Kaç saniye?
Tahmin ettim orada olduğunu da geç oldu.
Şimdi ben yakında duracağım. Monster'a Zeus atacağım. Yani kampa.
Ha, kam, kamlatacağım seni, gel.
<laughs>
Gel babana gel. Gel babana bebeğim.
Yakın. Ki atsana ya. <coughs> Sprey bok gibiydi bu arada. Hani atar mısın, çekecek misin?
Atıyorum lan, atıyorum.
Uzakta.
Tamam. Burada.
Zeus atacağım.
Peki. Dur biraz taşak geçeyim, şunu da saldım.
Abi arkamdan bıçaklandım. Bıçak at şuna. Hayır, sadece bıçak. Ya arkamdan bıçaklandım. Olmadı ki bu ama ya.